Haftasında Yengeç Burcu kadınlarına ve Yengeç Burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma. Aşk hayatınız, kariyer yaşantınız, finansınızı sağladığınız yerler hususunda arkadaşlarınız ve akrabalarınızla ilgili olan bağlantılarınız nasıl seyredecek? Bitti. Hemen Yengeç Burcu erkekleriyle devam edeceğim. Yengeç Burcu erkekleri için de aynı soruları soracağım. Bu hafta Yengeç Burcu erkeklerinin aşk hayatı, kariyer yaşantısı, finansınızı sağladığınız meslek yaşantınız ve akrabalarınız, ailenizle olan irtibatınız bu kısa zaman zarfı için Nisan ayının ikinci haftasında nasıl seyredecek? Hep birlikte öğreneceğiz. Bakın bu birazcık kopya isteyeceğim aslında. Tam olarak net bilgiler veremesem de ince ufak bir tüyo alabilirim diye düşünüyorum sevgili Yengeç Burcu kadınları ve erkekleri. Şimdi Yengeç Burcu kadınları için Nisan ayının ikinci haftası kartlarımı karıştırıyorum. Nisan ayının ikinci haftası Yengeç Burcu kadınları için kartlarımı kestim ve Nisan ayının ikinci haftasında Yengeç Burcu kadınlarının şu anki yaşam enerjisindeki erkek arkadaşıyla, eşiyle, aşkıyla, hayatındaki bulunan adam ya da ayrıldığı, boşandığı, hayatında olmayan adamla ilgili olan kısımlar aslında bu, bu duygusal travmatik durumlar neyse, e, akrabalarınızla ilgili olan kısımlar ilişkinize mi yansıdı? Akrabalarınızdaki üzüntülü olaylar, akrabanızdaki akrabalarınız, erkek arkadaşınızın akrabaları, sizin akrabalarınızdaki olan bölümlerin durumları, e, bildikleriniz ve bilmedikleriniz hususundaki bir erkek arkadaşınızla paylaşımlarınızın daha yoğunluk kazandığı bir süreç. Geçmiş zaman, yakın geçmiş zaman, geçmiş zamanla ilgili yakın travmatik olaylar, duygusal olaylar, mutlu olaylar, yeni doğum haberleri, ölüm haberleri, vefat durumları, işe giriş, çıkışlar ya da e, ikametgah adreslikleri değişiklikleriyle ilgili olan süreçte yaşanmış bütün olaylar sizin erkek arkadaşınızdaki en çok muhabbet ettiğiniz, sohbet ettiğiniz ve bu sohbetler doğrultusunda da yeni kararlar alacağınız bir zaman sürecine geçiş yapmışsınız. Yengeç Burcu kadınları bu hafta ilişkisinde çok böyle hani daha önceden beklentilerinizin, erkek arkadaşınız hususunda beklentileriniz belki çok yüksekti. Çok fazla yaşantı istiyordunuz. Beklentiler, umutlarınız, isteklerinizin çok fazla yoğunluk yaşandığı bir aralıkta erkek arkadaşınızı belki çok boğuyordunuz, çok kısıyordunuz. Onu da alacaksın, bunu da yapacaksın, beni seviyorsan katlanacaksın, ben istiyorum, öyle olacak, böyle olacak diyerek baskıcı tavırlar sergilediğiniz bir durum var ise Yengeç Burcu kadınları bu yaşanan olaylardan inanılmaz derecede ders çıkardığınızı haberini veriyor kartlar.
Ve artık böyle paranın, eşyanın, e, yaşayacağınız evin çok da böyle e, şeyinde lüks bir durumda olma, olmasını önemsemiyorsunuz. Eşyalarınızın çok lüks ya da e, çok böyle hani yeni, e, değeri yüksek bir meblağın oluşunun birbirinize zarar ver, verdiğiniz noktalar var ise bu hususlarla ilgili artık bu hususları rafa kaldırıyorsunuz. Artık bunlar hani böyle bir takım yaşanmışlıkları gördüğünüz için hani diyorsunuz ki Allah bizi de bu şekilde e, cezalandırabilir. Çok fazla uçmayalım. Çok fazla beklentilerimizi yüksek tutmayalım. Çok fazla hani e, biz de bir haddimizi, sınırımızı bilelim diyerek Yengeç Burcu kadınları birazcık böyle şey oluyor. Daha sakin davranıyorsunuz. Çok böyle hani yaşanmışlıklara da bakıyorsunuz. Diyorsunuz ki bizim de başımıza gelebilir. Hani böyle bir tedirginlik, bir e, acabalar Yengeç Burcu kadının da yavaş yavaş oluşmuş, bu ilişkisine de yansıyor. Ve aşk hayatınızda bir beyefendi yok ise ama sizinle birlikte olmak isteyen, size tam anlamıyla tanımıyorsunuz bu beyefendiyi ama e, hani sanki böyle bir fırsat veriyorsunuz bu adamı tanımak için. E, daha böyle mevki sahibi, müdür, C E O, bir iş sahibi ya da bir e, kadrolu bir e, çalışan personel, kamu sektöründe çalışan bir beyefendiyi beklediniz, beklediniz. E, onunla birlikte olmak için çok böyle hani sabrettiniz. Ama dediniz ki hani e, olmuyor, adam teklif etmiyor, geri de dönmüyor. E, burada bana bir teklif eden bir beyefendi var. Bunu da ben yan-, yakından tanımak istiyorum diye böyle hani yeşil ışık yaktığınız bir zaman dilimine de geçiş yapmışsınız. Hani daha önceden hayatınıza almamışsınız. Ee, ya kalitesi olarak ya duruşu olarak, diksiyonu olarak, yaşadığı atmosfer işi olarak, belki işi çok böyle şatafatlı bir işti ve siz hani demişsinizdir ki ya adam iyi hoş da yaptığı işten dolayı ben hani çok rahatsız olurum, bu insanla birlikte olamam dediğiniz bir beyefendiye de artık yeşil yaktığınız bir sürece geçiş yaptığınızın haberini verebilirim. Böyle bir duygu yoğunlukları. Hayatınızdaki ek iş olarak ya da e, ek böyle masraf yaptığınız, e, külfet olarak size artık böyle e, zarar yazan bazı enerjiler varmış. Bu enerjilerin farkındaymışsınız. E, fuzili harcamalar diyeyim. Fuzili e, harcamalar sonucunda mali kayıpların daha fazlalık yaşandığı bir süreçte sevgili Yengeç Burcu kadınları artık ticaret hayatında ve e, alışveriş e, boyutunda ya da e, finansman hususunda e, kendiniz artık aldığınız ya da nasıl söyleyeyim? Şimdi onun kaba bir tabiri var da bunu söylersem çok kaba bir söz olmuş olur. Güzel de yakışmaz. Bir takım dolandırıcılıklardan ders almışsınız. Öyle söyleyeyim. Bir takım değerinden fazla bir bütçeyle sizin e, zarara uğramanıza sebebiyet veren ticaret hayatınızdaki yerlerle irtibatınızı kesmek, daha uygun yerlerle, daha e, mevkice sizin kendinizi gösterebileceğiniz, sanatınızı icra edebileceğiniz ve kazancı ne olursa olsun ama iç huzurum, manevi huzurum yerinde olsun dediğiniz, sorunlu insanlarla uğraşmak istemiyorum, konuşmak istemiyorum diyerek kendi kabuğunuzda, kendi mevkiinizde, kendi huzur mekanınızda, kendi e, finansınızla mutlu olmaya e, ve e, bu hususta da aynı dili konuştuğunuz insanlarla görüşmek hususunda önemli net kararlar alacağınız bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız sevgili Yengeç Burcu kadınları. Finansınızla ilgili. Artık yok mu şöyle hani e, sizi çok fazla meblağlarla böyle aşağı çekmek ya da işte finansınızı da siz sizi kandırmak gibi bir duruma izin vermeyeceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Ailenizde, akrabalarınızda bir göç olayı gerçekleşmiş. Bir yerden farklı bir yere ikametgah, ikametgah adresinizi değiştirmek, meslek hayatınızla ilgili bir e, ne derler ona? Um, ay tıkandım. Meslek hayatınızla ilgili tayin, tayin oluşunuzdan dolayı ya da akrabalarınızın, annenizin, babanızın sağlık koşullarından dolayı daha iyi hissedeceğiniz ya da daha huzurlu mevkilerde olacağınız bir zaman yerinde seçimleriniz ya da seçim dışı eylemleriniz hususunda evet şu an başka bir yerde ya da farklı bir yerde ikametgah etmiş olduğunuz noktalarda biraz sanki bu hafta Nisan ayının ikinci haftasında Sessiz kalmayı isteyeceğiniz, daha böyle huzurlu mekanların, biraz daha böyle e, zaten yengeç burcu kadınları biraz anaçtır. Biraz ailesini korumak ister, hayatını korumak ister, zarar gelmesini ister. Zarar gelmemesi hususunda da en temkinli bölgeyi, en e, fırtına almayacak ve kendini e, koruma altına alacak yerleri seçme hususunda üstüne olmayan yengeç burcu kadınları meslek yaşantısında ve e, ikametgah adresi hususunda aslında e, temkinli davranmak istercesine akrabalarınızla, akrabalarınızla ve kendinizi de güvenli yere, emniyetli yere çekme hususunda göstereceğiniz bir çalışmadan bahsediliyor. Çünkü artık e, biraz araştırmaya girmeniz gerekli. Biraz artık bir olayların netlik kazanması gerekliymiş akrabalarınız hususunda. Siz e, eğer bir e, tekstilciyseniz sizin e, gidip de bir sekreterlik yapmanız ya da e, bir yerde kasiyerlik yapmanız gibi bir şey yap, söz konusu değilmiş. Yani siz bir mühendisseniz, bir öğretmenseniz öğretmenlik yapmak zorundaymışsınız. Yani bu, bu yüzden biraz iç dünyanızdaki o meslek becerilerinizin harekete geçmesi hususunda da piyasa araştırması yapıyorsunuz. Şu an yeni yerleşim yerinde iş bulma arayışları ya da akrabalarınızla artık bir oturmuş bir düzenle geçişten sonra harekete geçişiniz söz konusuymuş der kartlar sevgili Yengeç burcu kadınları için. Yengeç burcu kadınları e, bilmediğiniz bir işte çalışmak e, size boşa zaman kaybı olarak gözüküyor bu hafta. Bunda da e, temkinli hareket etmek ya da kendinizi emniyet altına almak, risk almamak istercesine hareket edeceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapıyorsunuz. İşte bu beyefendiyi daha önceden hayatınızda almak istemediğiniz ya da tanımadığınız, görüş, işte tanıyorsunuz, arkadaşsınız ama hiç böyle aşk bağlantınız olmadı. Sanki böyle arkadaş olduğunuz bir beyefendiyle de yeni böyle farklı bir sevgiyle bir, bir hayata tutunmak, sevgiyle, farklı bir gözle arkadaşlığın bir aşka dönüşmesi gibi durumlar. Bu hafta biraz yoğun yaşanıyor. Yani emin olduğunuz yerdeki insanlarla böyle hani fazla kabuğunuzdan çıkmak istemezcesine, e, hani risk almak istemezcesine, istemezcesine. Şu an e, gelecek zaman için çok fazla kestir bir e, analiz yapamayan Yengeç burcu kadınlarından bahsediliyor. Daha çok kendi çevreniz ve ikametgah adresinizin olduğu noktalardaki alandaki insanların emniyeti, güvenliği hususunda bir e, durum var. Onunla ilgili bir e, enerjidesiniz bu hafta sevgili Yengeç burcu kadınları, bilginiz olsun.
Nisan ayının üçüncü haftasında görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Şu an seslendim. YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Yorumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. İyi haftalar diliyorum. Şimdi gelelim sevgili Yengeç Burcu erkeklerine. Sevgili Yengeç Burcu erkekleri için Nisan ayının ikinci haftası kartlarımı karıştırıyorum. Nisan ayının ikinci haftası Yengeç Burcu erkekleri için kartlarımı kestim ve Yengeç Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi bakalım nasıl gözüküyor bu hafta. Sevgili Yengeç Burcu erkekleri, bu zamana kadar aşk hayatınızdaki bu tutumluluğunuz, gerek bedensel olarak kendinizi çektiğiniz, diktatör olarak davrandığınız, otoriteler kurduğunuz, kadın arkadaşınıza hem akıl oyunları hem de zaman oyunları yaparak biraz onun sinir harbini mi ölçtünüz? Onun size karşı davranışlarıyla ilgili bir değer yargısı analizinde mi bulundunuz? Bilmiyorum ama hayatınızdaki kadını denemek, sınamak, sevgisini, aşkını ölçmek hususunda gerek bilgi bilinçsizce bu tavır ve hareketler, gerekse bilinçli olarak, kasti olarak yapılmış denemelerden, deneme aşamalarından bahsediliyor aşk hayatında. Peki bu hafta aşk hayatınızda neler gerçekleşiyor derseniz sevgili Yengeç Burcu erkekleri, arkadaşlarınızın tanıştıracağı bir aşka hazırlıklı olun. Eğer ki yalnız bir Yengeç Burcu erkeğiyseniz bu hafta arkadaşlarınızla birlikte gittiğiniz bir yerde o, o sizin kafa denginiz olan, sizin ruhunuzu e, hoşnut duygular yansıtacak hanımefendiyle, bu arkadaş grubuyla tanışıyorsunuz. Ve aynı zamanda eğer ki kadın arkadaşınızla, eşinizle küstünüz, ayrıldınız, e, bir şekilde koptunuz, bir arkadaş ortamında tekrar yeniden ya da arkadaşlarınızın vasıtasıyla tekrar yeniden bir araya geleceğiniz toplantılar var. Güzel, eğlenceli vakitler geçireceğiniz bir zaman dilimine geçiş yapmışsınız. Grupsal aktiviteler, grupsal çalışmalar, organize çalışmaların içerisinde eşinizle, partnerinizle görev alacağınız mekanlar olacak. Buralara gideceksiniz ve buralarda inanılmaz derecede eğleneceksiniz. Eğlenirken de aynı zamanda para kazanımlarınızla ilgili önemli hareketlilikler söz konusu. Sanki arkadaşlarınızdan gelecek iş teklifleri ya da birlikte yapacağınız işlerle ilgili olan kısım sizin için çok önemli. Eşinize, sevgilinize. Aslında aşkınız, hem işiniz ve aşkınız bir anda filizleniyor. İşinizden kazandığınız para o kadar güzel bir aşk ki. Para artı sevgi eşittir aşk. Kadın artı para eşittir aşk. Aşk eşittir meslek, kariyer yaşantısı. Kadın eşittir aşk, cinsellik, birliktelik vesaire. Öyle bir denklem üzerindeki aşk sevginiz e, yoğun ki sizin. Eğer mesleğiniz ve kariyerinizdeki e, doğru orantıda giden kazanımlarınız güzel e, kazançlar sağladıysa ve işiniz var ise ve mesleğinizi icra edebiliyorsanız bu e, sevgilinizle, kadın arkadaşınızla geçirdiğiniz vakite eşdeğer bir sevgi. Yani bir kadınla da aynı hazzı alıyorsunuz. Kazanımlarınızda da aynı hazzı alıyorsunuz. Yani hani böyle aşk mı para mı denildikleri zaman yengeç burcu erkeklerindeki görsellik, parada da aynı zevki alıyorum, kadında da aynı zevki alıyorum. Aynı doğru orantıda düzlemdeymiş ki bu zamana kadar. Ama bu hafta sevgili yengeç burcu erkekleri meslek yaşantısında e, ufak bir işle başlıyorsunuz. Ya bu işten de para kazanılır mı diyorsunuz? Çok böyle e, kazancı düşük bir işe girişinizden bahsediliyor. Yalnızca sevdiğiniz için, yalnızca hobi alanınız olduğu için, yalnızca keyif aldığınız için ve e, sizi mutlu ettiği için uğraşmak. Yani bir sanat alanı olabilir. Resim galerisi, boyalar, e, ufak tokalar, belki takılarla uğraşmayı çok seviyorsunuz. E, el becerileriniz yatkın. E, belki bir tesbih ya da doğal taşlarla ilgili e, ufak bir e, işletmenin açılışıyla ilgili önemli bir enerji var bu hafta. Çok sevdiğiniz bir hobi alanını iş yaşantısı olarak hayatınıza geçiriyorsunuz bu hafta. Severek yapacağınız, gerçekten mutluluk duyacağınız, yani pişman olmayacağınız bir işe geçiş yaptığınızın haberini veriyor kartlar finans yaşantınızla ilgili. Ve meslek yaşantınız bu şekildeyken akrabalarınız, aileniz sizin bu eğlenceli tavırlarınızdan, hayatınızdaki enerji akımından ve sizin kendinizi geliştirmenizden, hayatla ve kendinizle ve insanlarla barışık duygularla hareket etmenizden ve e, samimi duygularınızdan inanılmaz derecede hoşnutlar. Siz siz yapamıyorlar. Sizinle görüşmeden ya da sizden haber alamadan veya e, işte bir şekilde haberdar olan akraba çevreniz sizin sizin sizden aldığı enerjilerle onlar da e, hayatında renk katıyorlar. E, onlar da sizden feyizleniyorlar, çiçekler açıyor sizinle görüştükleri zaman.
Akrabalarınızla bağlantınızı kesmeyin. Onlar sizinle konuştukları zaman çok mutlular. Bu mutluluğu verebilmek hususunda da onlarla böyle irtibatınızı kesmezseniz yengeç burcu erkekleri e, iyi olur der iken yengeç burcu erkekleri bu yeni açacağınız işle ilgili ya da yeni gireceğiniz küçük meblağlar da olsa sırf böyle hobi olanı olsun diye giriştiğiniz bu meslek durumunda akrabalarınız diyecek ki kesinlikle hayır, kesinlikle girme, ne işin var, rahatın yerinde, huzurun yerinde, ne uğraşıyorsun, ne kendini yoruyorsun diyerek sizin üzerinizde biraz moral motivasyonunuzu düşürmek hususunda baskıcı davranacaklar. Bunun da haberini vereyim. Akrabalarınız çünkü biraz daha böyle sizin rahat, huzurlu, hiçbir belaya ya da sıkıntıya girmemeniz hususunda bu durumu sergileyecekler. Ama siz sevdiğiniz için yapmak istiyorsunuz. Bu enerjinizden de kimse sizi döndüremeyecek. Siz bu işe giriyorsunuz. Umarım da bereketiyle gelir. Ufaktan başlarsınız, bir bakarsınız marka olmuşsunuz. Allah buyur ya kulum der, kimse de tutamaz. Siz e, işinizi düzgün ve gerektirdiği şekilde layıkıyla yaptığınız sürece de muhakkak ve muhakkak kazanırsınız. Allah yolunuzu açık etsin, ne diyeyim. Hayırlısı olsun. Şu anki seslendiğim YouTube kanalıma abone olursanız ben de Allah yürü ya kulum dediği kullar arasına girerim. Çok teşekkür ederim. Yorumu ve sunumumu da beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Nisan ayının üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.